Merhaba arkadaşlar. Bugün size enerjinin korunumunu ve dönüşümünü anlatacağım. İlk önce enerji nedir ondan başlayalım. İş yapabilme yeteneğine enerji denir arkadaşlar. Sistemlerin sahip olduğu enerjiler farklı türlerden olabilir. Mesela yer çekimi potansiyel enerjisi, ısı enerjisi, ışık enerjisi, ses enerjisi ya da pillerde bulunan kimyasal enerji gibi. Enerji vardan yok olmaz, yoktan var olmaz. Var olan enerji bir türden başka bir türe dönüşebilir. Örneğin arkadaşlar ampulde elektrik enerjisi ışık ve ısı enerjisine dönüşür. Ütüde elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür. Saç kurutma makinesinde elektrik enerjisi ısı ve hareket enerjisine dönüşür. Güneş panellerinden geçen su güneş ışınlarının ısıtması ile ısı enerjisine dönüşmektedir. Yine pillerde kimyasal enerji ışık enerjisine dönüşebilir arkadaşlar. Şimdi burada değinmemiz gereken çok önemli bir nokta var arkadaşlar. Toplam enerji her zaman korunur. Bu ne demektir? Cebimde 5 lira param olsun. Bir kısmıyla çekirdek alayım, bir kısmıyla sakız, bir kısmıyla çikolata. Harcadıklarımla beraber ve cebimde kalan parayla beraber toplam param 5 TL olmalı. Ne 1 lira fazla ne 1 lira eksik. Mekanik enerji arkadaşlar her zaman korunmaz. Mekanik enerji dediğimiz şey kinetik ve potansiyel enerjinin toplamıdır. Peki ne zaman mekanik enerji korunmaz? Ortam sürtünmeli ise mekanik enerji korunmaz arkadaşlar. Bu çok önemli bir bilgidir. Çünkü enerjinin bir kısmı ısıya dönüşür. Dolayısıyla kinetik ya da potansiyel enerjiden kayıp vardır ve mekanik enerji bu yüzden korunmaz. Ya da cisme dışarıdan etki eden net kuvvet olduğunda bu kuvvet iş yapacağından yine mekanik enerji korunmaz. Bakın hemen bunlarla alakalı örneklerimiz var. İlk örnekten başlayalım arkadaşlar. Sürtünmesiz düzlem üzerinde tutulmakta olan X cismi serbest bırakılıyor. Buna göre X cisminin K noktasından geçerken sahip olduğu mekanik enerjinin L noktasından geçerken sahip olduğu mekanik enerjiye oranı nedir diye sorulmuş. Burada anahtar kelime ortamın sürtünmesiz olması arkadaşlar. Ortam sürtünmesizse mekanik enerjinin korunduğunu az önce ben size ifade ettim. Yani buradaki mekanik enerjim neyse borudaki K ve L noktalarındaki mekanik enerjim de aynıdır. Dolayısıyla bu enerjilerin oranı yani EK bölü EL oranı 1 olarak karşımıza gelir. Şimdi peki birazcık daha ayrıntılı inceleyelim. Cismin tam bu noktadayken sahip olduğu mekanik enerji 3 MGH kadardır. Biliyorsunuz bu noktada sadece potansiyelim var. Kinetiğim var mı? Yok. Potansiyel enerjiyi de mg çarpı yükseklikle hesap ediyorduk. O zaman buradaki toplam enerjim 3 MGH. K noktasından geçerken sahip olduğum potansiyel 2 MGH olduysa şayet, o zaman 3 MGH'ın 2 MGH'ı hala potansiyelde, 1 MGH'lık potansiyel enerji K'da kinetiğe dönüşmüştür. L'den geçerken üçlük potansiyel enerjimin 1'i kaldıysa 2 MGH'lık potansiyel enerji L'den geçerken kinetiğe dönüşmüştür. Bakın kinetik enerjim sürekli değişiyor ama kinetik ve potansiyel enerjinin toplamı, yani mekanik enerjim ortam sürtünmesizse arkadaşlar sabit kalmış oluyor. Bu sorumuza bakalım arkadaşlar, şu sorumuza. Hava ortamında K cismi şekildeki konumdan serbest bırakılıyor. K cisminin zemine ulaşıncaya kadar geçen sürede niceliklerinden hangileri artar? Şimdi K cismini serbest bıraktığımda K cisminin sahip olduğu bir potansiyel enerji vardı. Biz buna ne demiştik arkadaşlar? MGH. Bu potansiyel enerji aşağı inerken cisim yavaş yavaş neye dönüşüyor? Kinetiğe. Yalnız şöyle bir durum var. Hava ortamında biz bu olayı gerçekleştirmişiz. Yani biliyorsunuz hava ortamı sürtünmeli ortamdır. Burada kaybettiğim potansiyel enerjinin tamamı kinetiğe dönüşmüyor. Bir kısmı da sürtünmeden dolayı ısıya dönüşüyor, ısıya gidiyor. O zaman hangileri artar diye sormuştu soruda bana. Bir, potansiyel enerjisi. Cisim aşağıya indiğinden dolayı potansiyel enerjisi bir defa azalır arkadaşlar. Artma olmaz. Kinetik enerjisi, cisim hız kazandığından dolayı kinetik enerji artar. Mekanik enerji, ortamda sürtünme varsa mekanik enerji korunmaz. Hatta enerjinin bir kısmı ısıya dönüşeceğinden dolayı mekanik enerjinin azaldığını söylemiştim. O zaman artan hangisi olur arkadaşlar? Kinetik enerji, yani yalnız 2. Evet. Başka bir sorumuz var yine arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Diyor ki sürtünmesiz düzlemdeki eşit kütleli KL cisimleri şekildeki konumda tutuluyormuş. Buna göre cisimler serbest bırakıldığı andan itibaren niceliklerinden hangileri farklı olur diye sorulmuş bize arkadaşlar. Şimdi ortam sürtünmesiz. Dolayısıyla bu sisteme bıraktığımda L'nin ağırlığından dolayı cisim bir hız ve ivme kazanacak.
Aynı sürede K ve L aynı yolu aldığından dolayı K ve L'nin kazandıkları hızlar birbirine eşit olur arkadaşlar. Biliyoruz ki kinetik enerjiyi biz nasıl hesap ediyorduk? Kinetik enerji 1 bölü 2 mv kareydi. Bu cisimlerin kütlelerin eşit olduğunu soru bana söyledim. Aynı sürede aynı yolu aldıklarından dolayı hızlarının da aynı olduğunu ben buldum. O zaman bu cisimlerin kinetik enerjileri de nedir arkadaşlar? Aynıdır diyebiliriz. Buna göre cisimler serbest bırakıldığı andan itibaren hangileri farklı olur? Kinetik enerjilerinin aynı olduğunu bulduk. Şimdi bakıyorum. Potansiyel enerjiye baktığımızda potansiyel enerjileri aynı olmaz arkadaşlar. Niye? Çünkü K'nın yüksekliği daha fazla iken L'nin yüksekliği zaten harekete başlamadan önce de küçüktü. Harekete başladıktan sonra da daha da azaldı. O zaman K ve L'nin potansiyel enerjileri kesinlikle farklıdır arkadaşlar. Farklı olan potansiyel enerji. Gelelim üçüncü yargıyı incelemeye, yani mekanik enerjiyi. Mekanik enerji dediğimiz şey kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıydı. Bunların kinetikleri aynı. Ama potansiyel enerjileri farklı olduğu için mekanik enerjileri de farklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Mekanik enerjileri de farklıdır. Evet. Şimdi gelelim arkadaşlar verime. Bir sistemde üretilen ve harcanan enerjiler aynı değildir. Sürtünmeden dolayı enerjinin bir bölümü ısı olarak ortama verilir arkadaşlar. O yüzden biz verimden bahsediyoruz. Verim yapılan iş bölü harcanan enerjidir. Verimi yüzde hesap etmek istiyorsak yüzde verim yapılan iş bölü harcanan enerji çarpı 100'dür arkadaşlar. Hiçbir makinenin verimi %100 değildir. Eğer %100 verim ile çalışan makineler olsaydı dünyada enerji sorunu kalmazdı arkadaşlarım. Evet. Bunlarla alakalı, verimle alakalı örneklerimiz var. Hemen onları inceleyelim. %75 verim ile çalışan makina 120 jül enerji harcıyormuş. Buna göre makinenin ürettiği iş kaç jüldür diye sorulmuş. Verim dediğimiz şey arkadaşlar yapılan iş bölü harcanan enerjiydi. Acaba bir işi yapmak için ne kadar enerji harcıyorum? Verimin %75 olduğunu vermiş. Yapılan işi bilmiyorum. Harcanan enerjiyi de vermiş 120 jül. Buradan yapılan iş arkadaşlar kaç jülmüş? 90 jül. Yani ben 90 jüllük işi yapabilmek için ne kadarlık bir enerji harcamışım? 120 jüllük bir enerji harcamışım.
Gelelim diğer soruya. KLM motorlarının yaptıkları işler ve harcadıkları enerjiler tablodaki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bakıyorum, K motorunun harcadığı enerji 150, yaptığı iş 120. L'nin harcadığı enerji 200, yaptığı iş 150. M'nin harcadığı enerji 90, yaptığı iş 60. İsterseniz ilk önce bunların verimlerini teker teker hesap edelim. K'nın verimi neydi? Yapılan iş bölü harcanan enerji çarpı yüzde hesap ediliyordu. Yaptığımız zaman K'nın verimi arkadaşlar %80. L için aynı şeyi yapıyorum. 150'lik iş yapabilmek için 200'lük enerji harcamışım. Verimi %75. M'nin yine verimini bulmak istiyorum. 60'lık işi yapabilmek için 90'lık enerji harcamışım. Verimi %66 nokta yaklaşık 6 çıkıyor. Şimdi L motorunun verimi en büyüktür. L'nin verimi %75 ama K'nın verimi %80. O zaman bu doğru olmadı arkadaşlar. K motorunun verimi %80'dir. Bakın onun K'nın veriminin %80 olduğunu az önce hesapladık, bulduk. K ve M motorlarında ısıya dönüşen enerji eşittir. Şimdi 150'lik enerji harcadım ama 120'lik iş yaptım. Ne kadarlık bir enerji ısıya dönüştü? Enerjiyi kaybetmedim. Birinden diğerine aktarıldı, dönüştü. O zaman 150'den 120'yi çıkartırsam 30 jüllük enerji K'da arkadaşlar ısıya dönüştü. Şimdi M'ye bakıyorum. Harcadığım enerji 90'da ama 60 jüllük iş yaptım. O zaman M'de ısıya dönüşen enerji yine 30 jül. O zaman K ve M motorlarında ısıya dönüşen enerjiler eşittir. Doğru olmuş oldu arkadaşlar.